iki bin yirmi beş yılının ilk gününün ilk sabahındayız. Derecemiz eksilerin altında. Yerler kırağa tutmuş vaziyette. Sabahın ilk saatleri. Biz tabi çalışmalarımızı kesinlikle ertelemiyoruz. Bugünkü çalışmamız ilk olarak beş tane zeytin fidanını pavlonyaların gölgesine yerleştirmek oldu. Bundan sonra zeytin işi Pavlonya Baba'da. Yıllardır düşündüğüm ama bir türlü vakitsizlikten gerçekleştiremediğim zeytinimize daha sağlıklı bir yaşam nasıl elde edebiliriz, onları nasıl koruyabiliriz anlamında çalışmalar için hatta küçük bir zeytinlik arazi de aldım. İçerisinde on beş zeytin ağacı var. İnşallah hem burada hem orada bu çalışmaları devam ettirerek pavlonyalarla beraber zeytin ağaçlarımızın, zeytin fidanlarımızın nasıl geliştiğini görebileceğiz. Hadi bakalım hayırlısı.